Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Siz de sağ olun. İtfaiye teşkilatımızın emektarları, neferleri, onların çok değerli aileleri, değerli bürokratlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Mersin'imiz iki buçuk milyondan fazla insanın yaşadığı Türkiye'nin en önemli kentlerinden bir tanesi. Coğrafya itibariyle birçok afet riski altında olan bir şehir Mersin. Mersin deprem bölgesinde görünmese de deprem yaşanma ihtimali olan coğrafyaya komşu bir şehirdir. Mersin yüz ölçüm olarak on altı bin kilometre kare ve bunun da yüzde ellisinden fazlası ormanlık alandır. Yani orman yangınları riski taşıyan bir kenttir. Mersin üç yüz yirmi kilometre sahiliyle olası Akdeniz'de meydana gelecek yeraltı hareketlerinde tsunami tehlikesi yaşayan bir kenttir. Uzun yıllardır bir enerji koridoru hüviyetindedir. Burada yakıt tankları vardır. Doğal olarak da orada meydana gelebilecek patlamalarda yüksek risk taşıyan bir şehirdir Mersin. Bunun yanında her ne kadar anlayış olarak karşı çıksak da parlamentoda görev yaptığım dönemde yapılan uluslararası anlaşmaya reddoyu ve muhalefet konuşması yapsam da şehrimizde yapımı devam eden nükleer santralin devreye girmesinden sonra nükleer sızıntı tehlikesi olan bir kenttir.
Mersin coğrafya olarak dağ deniz mesafesi özellikle batıya doğru gittikçe neredeyse sıfırlanan, dağ ile deniz arasında oldukça yoğun bir eğime sahip olan, doğal olarak da ani yağışlarda ani taşkın sel tehdidi olan bir şehirdir. Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman işte Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Teşkilatı'nın ne kadar önemli bir teşkilat olduğunu da gözler önüne sermiş olursunuz. Bu nedenle liyakat diyoruz. Bu nedenle modern bir teşkilat, modern araç gereçler, cihazlar, en son te- teknoloji. Çünkü bir anlamda insan canı bu evlatlarımıza emanet. Bir kuşun, bir canın, bir kedinin, bir yerde mahsur kalan bir köpeğin imdadına kim yetişiyor? İtfaiye teşkilatı. Bir kuyuya düşen, bir aracın motoru ile kaportası arasına sıkışan kedinin bile imdadına itfaiyeci yetişiyor. İtfaiye teşkilatı gidiyor, müdahale ediyor. Bu nedenle Mersin Büyükşehir Belediyesi içerisinde itfaiye teşkilatımız bizim göz bebeğimizdir. Tabii ki iki bin on dokuz yılında göreve geldikten sonra yıllık bütçelerimizi yaparken, yatırım programını yaparken ön plana aldığımız birimlerimizin başında itfaiye teşkilatımız geliyor. İhtiyaç olan personellerimizi yasaların ve bakanlığın tabii ki önümüzü açması durumunda ama fakat lakin demeden yenileyerek, gençleştirerek, daha liyakatlı düzeyde personelle donatarak itfaiye teşkilatımızı Türkiye'nin en saygın teşkilatları haline getirmeye gayret ediyoruz. İçinde bulunduğumuz Ata Eğitim Merkezi göreve geldiğimiz günden bu yana yaptığımız itfaiye teşkilatımıza ilişkin en değerli, önemli çalışmalardan bir tanesi. İtfaiye teşkilatımız otuz iki hizmet noktasında altı yüz on iki personelle hizmet veriyor. Bunun üç yüz sekizi memur. Burası son derece önemli. Yasa gereği itfaiye teşkilatında yangına müdahale edecek personelin memur statüsünde, itfaiye eri statüsünde olması gerekiyor.
Diğer türlü ortaya çıkabilecek bir olumsuz durumda teşkilatımız, belediyemiz kanun karşısında müşkül duruma düşüyor. Resmi olarak söylüyorum, iki milyondan daha az nüfusumuz olduğu için bizim bakanlık tarafından tahsis edilmiş kadromuz olan beş yüz on bir norm kadromuz var. Şu ana kadar yüz elli itfaiye eri alımı için izin almıştık. Bunları gerçekleştirdik. Şu anda bizim yüz otuz üç itfaiye eri alımı için bakanlıktan talebimiz var. Buradan bakanlığımıza sesleniyorum. Bizim Mersin'de evet iki milyona yakın nüfusumuz var ama fiili yaşayan insan sayısı iki nokta yedi milyon. Burada hizmet veriyoruz. Ama bütün gelirler, bütün paylar, bütün öngörülen örneğin itfaiye norm kadro miktarı bir milyon dokuz yüz otuz sekiz bin nüfusumuza göre yapılıyor. Doğal olarak da Mersin'e bakarken, Mersin'le ilgili değerlendirme yaparken bu yönleri de göz alıp pozitif ayrımcılık uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Talebimiz olan yüz otuz üç norm kadronun da bir an önce bakanlık tarafından tarafımıza verilmesini buradan huzurunuzdan talep ediyorum. Yeni itfaiye erlerini teşkilatımıza kazandıralım. Bu alımlar elbette ki taze kan olarak itfaiye teşkilatımızı daha güçlü kılıyor. Şu anda teşkilatımızın yaş ortalaması otuz sekiz. Gençleştiriyoruz. Hem liyakat, hem yaş olarak daha genç, hem daha fiziksel olarak güçlü itfaiye erlerimizde müdahale yapacağımız afetlere daha etkin müdahale etmek istiyoruz. İtfaiye personelinin en büyük taleplerinden bir tanesinin itfaiyeciliğin meslek olarak kabul edilmesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Biz de buna katılıyoruz. Doğru ve haklı talep olduğunu düşünüyoruz. Umut ediyorum bir an önce itfaiyecilik meslek yasası çıkarılsın. Yüce Parlamento'dan bu yasanın çıkmasını talep ediyoruz. Mersin'de doğal olarak nüfus artıyor, hızlı bir yapılaşma var ve yüksek katlı binalar hızla çoğalıyor. Binaların kendi yapı projesi içerisinde yangın söndürme tesisatları projelendiriliyor. Mutlaka zorunlu olarak yapılıyor. Ama geriden gelen bazı yapılarda sıkıntılar var. Doğal olarak da kendi yangın söndürme sistemleri olmadığı için ya da ağır aksak çalıştığı için yüksek katlara müdahale edebilecek araçlara ihtiyacımız var. Şu anda iki adet altmış metrelik merdivenli, bir adet otuz yedi metrelik köpük kulesi araç alımı. Bunlar önemli araçlar. İller Bankası'yla yaklaşık maliyeti de yüz elli milyon lira. Buradan da talebimizdir. Bu konuda bize bir an önce dönüş ama olumlu dönüş yapılsın. Ayrıca yine bir çalışmamız var. Bu konuda dünyada farklı bankaların, kalkınma bankalarının fonları var. Türkiye de bundan yararlanıyor. En son Dünya Bankası bir buçuk milyar dolarlık bir itfaiye araç alımı için paket verdi Türkiye'ye. Bunu da tabii ki ilgili banka, İller Bankası koordinasyonuna bıraktı. Yapılan araştırmalarda az önce söylediğim gibi yüksek afet, bunun içerisinde yangın var, olasılığı görülen on bir il, bunun içerisinde Mersin var. Burayla ilgili bazı çalışmalar başlatıldı. Mersin'le de ilgili çalışmalar var. Burada ne eksiğimiz var, taleplerimiz nelerdir? Bunları kendilerine bildirdik. Bunun üzerine çalışmalar yapılıyor. Burada benim talebim İller Bankası'nın iktidara mensup belediye ya da değil belediye ayrımı yapmaksızın ellerini şuraya, vicdanlarına koysunlar, adaletli karar versinler. Bizim Türkiye'mizin en büyük sorunlarından bir tanesi adaletin sorgulanması. Halk kendini güvende hissetmiyor. Ülkemde adalet yok diyor. Başıma bir şey gelirse güvenmiyorum, adalete güvenmiyorum, mağdur olurum diyor. Bunu bir büyükşehir belediye başkanı bu endişeyi taşıyorsa bu daha vahimdir. Benim talebim Vahap Seçer'e değildir. Mersin halkındadır. Mersin halkınadır. Adalet talebim hükümetten, sadece bu konu değil, her konuda Mersin halkı adınadır. Bunun da böyle bilinmesini isterim. Yine bu ay sonunda hizmete alacağımız yangın uzaktan izleme ve yönetim sistemi. Bunu da önemsiyoruz. altmış dört yaka kamerası, yirmi beş taşınabilir araç kamerası, yine ana hizmet binamızda oluşturulacak bir kriz merkezi olacak.
Yangınları online takip edeceğiz bu kameralarla. İtfaiye erlerimiz yangına müdahale ettiği zaman, hatta müfrezenin çıkış noktasından varış noktasında oraya da yaptığı çalışmalara kadar hepsini bu kriz merkezinden kameralar vasıtasıyla izleme imkanımız olacak. Bu sayede vakaya varış süresi kısalacak, kaza olma olasılığı azalacak ve yangınlara daha efektif bir şekilde ya da afetlere müdahale imkanımız olacak. Umut ediyoruz artık vatandaşlarımız bu endişeyi taşımaz. Siyasi görüşünden, kullandığı oyun renginden dolayı ayrımcılıkla karşı karşıya kalmaz. Bölgesinden, etnik yapısından, mezhebinden, meşrebinden dolayı bu ülkede ayrım olmaz. Hepimiz biriz. seksen altı milyon Anadolu toprakları üzerinde yaşayan tek yüreğiz. Biz tek bir milletiz. Birbirimize daha çok sarılacağız. Birbirimizi daha çok seveceğiz. Vatanımızı, milletimizi seveceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimi kendimize kılavuz edineceğiz. Gelişmiş ülkelerle bu şekilde rekabet edeceğiz. Torunlarımıza, gelecek kuşaklara çok daha güzel bir ülke bırakacağız. Canı yürekten inanıyorum. İtfaiye erlerimizi kutluyorum. Başarılar diliyorum. Ailelerine hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Yeni atandıkları görevlere başlamadan önce Türkiye'nin sayılı eğitim merkezlerinden olan Ata Eğitim Merkezi'nde bilimsel esaslara dayalı pratik ve teorik eğitim sürecinden geçmiştir. Ata Eğitim Merkezi adından anlaşılacağı üzere bilimsel ilke ve esasları kendisine ilke edinmiş uzman eğitici kadrosuyla kahraman itfaiyecilerimiz gibi daha nicelerini yetiştirmeye devam edeceklerdir. Bu itibarla yemin olacak olan kahramanlarımıza bundan sonraki meslek hayatlarına başarılar diler. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek isterim. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplumun halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Saygılarımla.
Bugün burada yemin edecek olan yüz itfaiye erimiz ile ne kadar gurur duysak azdır. Çünkü bu kahramanlar mülakatsız ve liyakat esaslı bir sınavdan başarıyla geçmiş olup alınlarının akıyla görevlerini icra etmeye başlamışlardır.
Bu itibarla bu güzide teşkilatımızı en iyi seviyeye getireceğimizden şüpheniz olmasın. Mersin halkına tüm gücümüzle hizmet edeceğimize söz veririz.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Dünyada her şey kadının eseridir. Kadınlarımız eğer milletin gerçek anası olmak istiyorlarsa erkeklerimizden çok daha aydın ve faziletli olmaya çalışmalıdırlar" sözünden ilham alarak biz kadınlara Ulu Önderimizin ışığında öncülük etmiş, liyakat ve şeffaflık çerçevesi içerisinde istihdam sağlamış olan Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ben ve bütün kadın mesai arkadaşlarım adına bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada tüm devrelerim adına huzurunuzda devletimize, milletimize, ay yıldızlı bayrağımıza büyük bir ciddiyet ve liyakat ile bağlı kalacağımızı, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde var gücümüzle çalışacağımızı bir şeref sözü biliriz.
Devlet memuriyeti ciddiyet ve liyakat işidir. Mersin Büyükşehir Belediye'miz ise her daim liyakati önemsemiş, uygulamalar ile de bunu teyit ederek kanıtlamıştır. Liyakatli bir yönetim ise öncelikli olarak liyakatli personel ve liyakatli sınavlar ile başlar. Bugün burada tüm devrelerim adına huzurunuzda liyakatten ayrılmayacağımıza dair söz veriyorum. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ülkemizi muasır medeniyet yolunda çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkarmak için var gücümüzle çalışacağız.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Atatürk inkılaplarına ve ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi kültürel değerlerini benimseyip, koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.